Evet arkadaşlar, bugün Ford Truck. Ford Truck ASMR. Eminim çok beğeneceksiniz. Şöyle Ford Truck bu. Sanırım ki sağlık kitiyle arabanın paspası var. Yani kamyonun. Onu göstereceğim. Şöyle bir açalım. Önce bir sağlık kitini gösterelim. Şöyle. Şunu çıkartalım buradan. Hemen yırtalım. Hemen. Oo, içine bak. Ne?
İçi bayağı iyi. Şimdi galiba bu reflektör mü deniyor buna? Tam hatırlamıyorum, <laughs> öyle bir şey var. Hemen bakalım bu ne? First kit. İlk yardım. Tamam. Burada sünger var. Sünger diyorum. Ne bu? Yelek. Yelek gibi bir şey. Evet, yelek var. Bu eldiven. İyi, güzel, her şey var. Bunun ne olduğunu haberim yok ama burada. Fener güzel. Bandaj. Bandaj değil bu ya, şey bu. Bandaj sandım ama çekme halatıymış. Kamyon mantıklı. İşte bunlar var işte. Kapatalım. Doğru düzgün. Sonuçta sağlık kiti o. Tamam, bu okey. Bunu geçebiliriz. Bu neymiş? Aç şunu. Bu okey. Asıl konu burada. Asıl konu geldi. Açıp gösterelim. ASMR. Kılıf mı? Ne bu? Mont herhalde ya. Mont tarzı bir şey. Daha doğrusu kamyon paspası. Bayağı büyük. Kaç tane var? İki tane falan var herhalde. ASMR hepsi. Tamam, bunu açalım hemen. Bunu nasıl açacağız?
Yalnız güzel paspas var. Yani simsiyah parlak bir şey. Ben beğendim pası. Bu sürücü koltuğu yoksa anlayamadım. Yerini çıkartalım. İşte bu. İşte bu. Paspasımız bunlar. Geçelim sağlık kitlerine. Sağlık kiti de burada. Yeah, işte bu. Tamam. Her yükte birlikte. Bunu yaz. O zaman klasik hareketimize geçebiliriz. Paspas ve Ford Truck ailesi mükemmel hareketimize tanışsın.